Dikkatli ol.
Soğuk.
Karısı. Sen nasılsın?
Bana hala 80 milyon borçlusun. Ben şimdi, alacaklının kimliği size emir verdi. Hemen siktir git.
Sen küçük tatlısın. Kadını bir kez soyabilirim. İkinci kez.
Fang Yang. Sen sadece bir paket servis. Hangi usta? Şimdi hepsi açık mı? Bunlar burada. Hepsi seninle gömülmeli.
Fang Yan. Sana güvenmemeliyim. Sen olmasan, soğuktan endişelenmeyin. Onu etkilemekten başka ne kullanıyorsun?
Hala erkek değilsin. Soğuk seni incitir. Hemen siktir git. Aileye bakıyoruz. Hayır, damadı.
Usta. Elini yap.
Gu King'ın. Madem ölmek istiyorsun. O zaman seni öldürürüm. Öldür onu. Canım öleceksin. Üzgün Edge Teyze.